Flower Knows aşığı olarak tabii ki de bu ruju denemeliydim. Türkiye'de yaşarken bu markanın ürünlerini hep almak istiyordum. O dönem shippingleri yoktu. Bende far paleti, highlighterları falan var ama hiç rujunu denememiştim. Çok güzel, çok tatlı. Dudağımdakini şöyle bir ruj. Fırçası kapağına bağlı. Pasta şeklinde. <gasps> Kadife gibi. Deniyorum. Şöyle üst dudağım ve alt dudağımdan rengini anlayabilirsiniz. Böyle bir rengi var. Ben daha böyle doğal bir renk tercih ettim. Çünkü genelde bu tarz rujlar kullanıyorum. Gerçekten silky bir yapısı var. Son zamanlarda yaptığım bütün alışverişlerde gerçekten on point tercihler yapıyorum. Bu arada kendime gurur <laughs> duyuyorum. Farklı dört rengi vardı benim gittiğim yerde. Daha fazla farklı rengi var mı bilmiyorum. Ama diğer renkleri de gerçekten çok güzeldi. Japonya'daki birçok drugstore'da oluyor Flower Knows. Böyle genelde küçük bir raf ayırıyorlar. Eğer seviyorsanız gezeceğiniz drugstore'larda mutlaka bakın. Şımarma saatim geldi.